Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Orhan. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz BrawldaYap yapacağız. E, BrawldaYap serimizin başlangıç bölümünü yapacağız. E, bu bölüm için beş tane yorumumuz var. beş tane görevimiz var. Bu challenge'ları yapacağız. İsterseniz ilk challenge'la başlayalım. İlk challenge'ımız geldi. E, hashtag BrawldaYap, en yüksek kupalı karakterine ilk dörde gir diye bir görev gelmiş. En yüksek kupalı karakterimiz en çok kupada Leon. İlk dörde girmemiz lazım. Hemen girelim tabii ki de. Evet, başlayalım maçımıza. Evet, maçımıza başladık. iki sene sonra, üç sene sonra neredeyse YouTube'a döndüm. Böyle bir seriyle dönüş yapmak istedim. Desteklerinizi bekliyorum. Leon'la maçımıza başladık. Evet, ortaya bir dalış yapılmış. Şurada bir Edgar var abi, ona çok ulaşmak istemiyorum. Hazin sonumuz gelir yoksa. Şu arkadaşı bir gönderelim. sekiz savaşçı kaldı. Oradaki arkadaş Lumi mi? Şu arkadaşın kendisi Lumi sanırsam. Tamam, ona bir Edgar gitti. Güzel, Lumi'yi bitirdik. Evet. Artık ya bize birinin gelmesini bekleyeceğiz ya da e, rakiplerimizin ölmesini teker teker bekleyeceğiz. üç kişi daha lazım. İlk dörde gir demişti görevde. İlk dörde girsek yeterli olur. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı da unutmayın. Ee, yarın yine yeni video atabilirim. Ya ben çok tehlikeli sulardayım. Çok kaybettik ya. Girmemem lazımdı ya. Yapacak bir şey yok. Sıradaki görevimiz hashtag BrawldaYap Spike'la beş kill yazmış. Spike'la beş kill almamız lazım hesaplaşma modunda. Hemen Spike'ımızı seçelim. Maçımıza girelim. beş kill almamız lazım. Zor olabilecek bir görev Spike çünkü beş yüz kupanın da üstünde, beş yüz altmış kupalarda. Yani zor olur. Zor olabilecek. İki tane kit var. Kitin biri direkt benim yanımda. Şu Larry Lawrie A F K sanırım. Değilmiş ama ben yine de onu bir alayım maç başı. Kill sayımız bir şu anda. Yukarı yazarım muhtemelen.
iki. Tamam, temiz. Şu kutuyu alalım. Shade varmış arkasında. Shade de alalım. Almamız lazım. üç kill daha lazım. Haritada kalan üç kişinin ikisini bizim kesmemiz lazım. Şu Lou'yu da kesersek hesaplaşmaya kalmamız lazım sadece. Yani Lou'yu kazanıp maçı kazansak, Lou'yu alıp maçı kazansak yeterli olacak. Çok vurdu. Bir dakika, çok vuruyorsun. Tamam. Şöyle attım. Haydi. ikide sıfır olamaz. Ya böyle olması aslında çok da iyi değil ya. Yani böyle full kaybetsem hiç eğlenceli olacağını düşünmüyorum. Sıradaki görevimiz hashtag Brawl'da yap Rosa ile dört kill al. Gelmiş görevimiz olarak. Hemen Rosa ile maçımıza girip dört kill'imizi alalım. Şöyle Rosa'mız nerede? Benim Rosa'm kaç kupaydı hiç bilmiyorum, o yüzden şöyle enderlikten bir seçelim. beş yüz. Kaç kill demiş? dört kill al demiş. Rosa'yı da uzun zamandır oynamıyorum. İnşallah iyi bir sonuç alırız diyelim. Girdik maçımıza.
Rosa is my name, Botany's my game.
Şimdi Rosa ile ortaya hükmedebiliriz. Şöyle bir ulti bastım. Evet, ortada bir Jack var. Evet, kestim. Hayır. Ben aldım. Ben öleceğim. Evet, ben öldüm abi. iki kill aldım, öldüm ya. iki kill aldım, öldüm. Olamaz böyle bir şey ya. Ya şu anda çok keyifli gelmiyor. Ben de uz- yani çok profesyonel bir oyuncu değilim. Uzun süredir de öyle çok oynamıyorum bu oyunu. Ama inşallah yakın zamanda daha keyifli olacak. Daha iyi bir şekilde çoğu görev tamamlayacağız. Sıradaki yorumumuz gelsin o zaman. Hashtag Brawl'da yap. Karakteri en çok kupaya göre sırala. Ve on dördüncü sıradaki karakterin ile en fazla dört yük toplayarak birinci ol. Yani dört yükten fazlasını toplamayacağız. Şöyle en çok kupa yaptım. bir dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Cordelius. on dörtte Cordelius var. Girelim bakalım Cordelius'la maça.
Evet, Cordelius, Cordelius'la maçımıza girdik şu anda. Böyle en fazla dört yük dedi. Ben şu dört yükümü o zaman hemen toplayayım abi. Kolay adam kesmek için. Şimdi şuradaki Surge'e de alacağım. Sen onu kır. Sen onu kırmazsan ben bunu kırarım. Sana şu aksı basarım, seni bir uzaklaştırırım. Ne diyordu görevde? Birinci oluyordu. Tamam. İki yükle birinci olmak çok da mümkün değil gibi gözüküyor. Bu Surge'le uğraşarak aslında yapabiliriz gibi ya. Tamam, aldım. Bir kişi daha ölürse hesaplaşmadayım. Evet, hesaplaşmaya kaldığımız adama bakın arkadaşlar. Edgar'la kaldık. Olaya bakın ya. En kalmak istemeyeceğim insan kim diye sorsanız karakter. Net Edgar derdim. Ben şunu bir basayım. O bana geldiği gibi aksesuarı koyacağım kafaya. Şöyle bir gösterelim kendimizi. Bir şey diyeyim mi? Aksesuar boşa gitti. Ben mal. O bana gelecek şimdi, ben bittim. Bu beni bitirir ki. Bu beni bitirir ki. Aha, aldım. Vallahi üç yük devini aldım arkadaşlar. İlk başarılı görevimiz oluyor. Kor, e, bu görevimizde en çok ya en yüksek kupalı on dördüncü karakterimizle winimizi aldık. Açalım Ender. Ve son görevimizdeyiz bu video için seçtiğim. Crow'la maça gir ve beş kill al. Son challenge'ımız Crow'umuz burada. Hemen girelim videomuzun son challenge'ına. Arkadaşlar e, Brawl, hashtag Brawl'da yap hashtag ile. Oha, map değişmiş. Brawl'da yap hashtag ile e, görevlerinizi, challenge'larınızı bu videonun altına bekliyorum. Yakında video hesabı tarzı bir şeye başlamayı düşünüyorum yine. E, video serisine. Öyle başlayalım. Ne demiş bize? beş kill al. beş kill biraz zor. Haritanın yarısını temizlemem lazım.
O Edgar'ı alamayacağım çok açık ya. O Daryl'a da alacağım. Şu ikisini bir alsam. Yine Edgar var. Her yerde Edgar var oğlum. Niye bu kadar Edgar var lan? Şu Rosa'ya da alacağım. Rosa ölür o. Ölür o. Ölür. Öl. Ölmüyor lan oğlum, internet kastı ya. Neyse çok da sorun değil. Eksi yemedik. Ee, umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, şu anda videonun bitiş kısmındayız. Ee, sağda ve solda iki tane video var. Sizin için seçtiğim özel iki tane video. Tam orta tarafta kanalımızın logosu var. Ona tıklayıp abone olabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bye.